Ahmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi merak ettiğim bir şey var. Bunu sormadan edemeyeceğim. Siz televizyondan hep uzak durdunuz ve pek televizyonlara çıkma yönünde hareket etmediniz. Teke teke gelmeyi niye kabul ettiniz? Ben yani gelir misiniz diye size söylediğimde büyük ihtimalle gelmez diye düşünüyordum sorduğumda. Ancak sizden bir evet cevabı, gelirim cevabı geldi. Ve böyle bir ön pazarlık yapmadan, şu olsun bu olsun demeden kalkıp geldiniz. Doğrusu şaşırdım. Büyük ihtimalle izleyenler de şaşırmışlardır Cübbeli Ahmet Hoca'nın teke tekte ne işi var diye. Nereden aklınıza geldi benim teklifimi kabul etmek?
Efendim, tabii bizim de takiplerimiz doğrultusunda sizin sözünüzde durduğunuz, tabii biz bir şart koşmadık ama burada bir dobralık, bir mertlik, bir efendim açık şeffaflık, netlik mülahaza ettik yani.
Masonların, Yahudilerin sevdiği bir hoca nasıl düşünebilirsiniz? Onların tasvip ettiği, buyur kanalımızda çıkın konuşun dediklerinden ne tavizler almışlardır demektir. Bunlara mutlaka dikkat edin. Hangi hoca olursa olsun. Hangi hoca olursa olsun.
Ve lakin demek ki sizi yani bu noktada şeffaf bulduk diyelim. Öyle anladık, öyle düşündük.
Bir mason kanalında konuştuğu zaman mutlaka taviz vermiştir. Kesinlikle konuşturmaz bir mason. Ha, bunlara dikkat edin. Niye başka hocaları konuşturmuyor? Bu kadar Esad Hoca'yı konuşturmuyorlar. Konuşturmazlar. Onlarla anlaşmalıdırlar.
Ben hapiste kimseyle görüştürülmedim. Ben hapiste kimseyle görüştürülmedim. Ben hapiste kimseyle görüştürülmedim.
Bana hapiste haham başını gönderdiler. Kaç ay yanımda yattı. Bana dedi gel Amerika'ya. Manhattan'da seni misafir edeyim. Bizim lobilerle anlaş. Bir daha konuşma bizim aleyhimize. Beni İsrail'in, Yahudilerin hakkındaki ayetleri okuma. Söz veriyorum sana Türkiye'de merkez vaazı yaptıracağım seni dedi. Bak dedi falancalar geldi bizle anlaştı. Falan gruplar bizle anlaştı. Falan adamlar bizle anlaştı. Sana da yazık dedi. Bak hapislerde sürüneceksin. Hapisten 4 sene cezası vardı numaradan. Benim peşime 2 gün sonra çıktı. Ve bana telefonlar. Eresin Otel'de buluşalım. Biletimi yolladı, Ankara'da buluşalım. Amerika'ya götürecek. Vizem bana ait. Tel Aviv'e gidelim. Yeter ki beni İsrail'in aleyhine ayetleri okuma diyor bana.
Birileri bizden anlaştı diyor. Bak onlar şimdi dünya çapında diyor. Sen de böyle sürünürsün diyor. Yapma hoca diyor. Kafanı başına çalıştır. Bundan sonra rahatına bak diyor. Ama ben Yahudi Hristiyan dostluğuna evet demeyeceğim. Bu diyaloglara da evet demeyeceğim. Doğruları söylemeye devam edeceğim. Onlar da ne biliyorlarsa haberlere devam etsinler. Bu diyalogçular ne diyorlar biliyor musun? Papayla görüşelim. Papazlarla anlaşalım. Biz çok zayıf kaldık diyorlar. Papazlarla anlaşırsak belki rahatlarız. Bunlar sapıtmış.
Bizim Hoca Efendi'yle hiç böyle bir şeyimiz olmamıştır. Yani aleyhine de hiçbir beyanımız olmamıştır.
Bunlar sapıtmış. Bunlar sapıtmış.
Efendim kendisi çünkü ehl-i sünnet ulemasından olduğu için bir de medrese ehlindendir. Yani medreseden gelenek, medreseden de gelmedir. Bizim bildiğimiz usullerde efendim aynı şeyler, metinleri okumuş, aynı itikada sahip olduğumuz bir hocamızdır. Şimdi tabii Allah kendisine şifa afiyet versin, hayırlı uzun ömür versin. Bizim hiçbir sorunumuz olamaz kendisiyle.
Bunlar sapıtmış. Bunlar sapıtmış.
Fakat bizim bazı reddiyeler yaptığımız konular varsa o ona ait değildir Hoca Efendi. Reddiyeler şahıslara yöneliktir. Mesela şu Hoca Efendi'nin şu kitabında şu görüşü ehl-i sünnete uymuyorsa ha biz onu söyleriz. Çünkü o da bizim işte ilim emanettir dedik ya, O zaman bu emaneti yerine getirmemiş oluruz.
Evet. Türkiye'nin içinde hoşgörü ve diyalog senelerden beri sağ olsun arkadaşlarımızın gayretiyle yaşatılıyor, yaşanmaya çalışılıyor.
Hoca Efendi hiç alakası olan bir konu bugüne kadar denk gelmedi. Hoca Efendi hiç alakası olan bir konu bugüne kadar denk gelmedi.
Böyle papalarla, mapalarla görüşerek papazlarla İslam'a bir fayda gelmez. Allah'ın oğlu var diyen, kızı var diyen, kainatın efendisine sahtekar diyen adamlara ben gelin de anlaşalım demiyorum. Diyemem yani. Şu milletin hepsini ehl-i sünnet mi zannediyorsunuz ya?
Efendim kendisi çünkü ehl-i sünnet ulemasından olduğu için bir de medrese ehlindendir. Yani medreseden gelenek, medreseden de gelmedir.
Ali Rıza el-Bezzaz Efendi'nin Ali Haydar Efendi'ye verdiği hilafetname.
Evet.
Hilafetname bu.
Tabii.
Ali Haydar Efendi kime hilafetname verdi?
Ali Haydar Efendi hilafetname yazılı vermedi.
Aa, o zaman bitti. Yazılı olmadan nasıl oldu?
Yazılı vermedi. Dedi ki Mahmud Efendi evladım de. Çünkü şey ama zaten post işinlik kalkmış, her şey kalkmış, kurumlar kalkmış.
Ama hilafetname yazılıdır. Yo, birçok yerde devam ediyor.
Onu zaten camiye imam etti. Yani sen dedi burada imamlığını yap.
Ne olur yazılı hilafet vermezse?
Olur.
Yok hükmündedir.
Yok hükmündedir o sizin dediğiniz kayıta göre.
Yani Osmanlı'daki kayıta göre o kaydı ispat edemez, işletemez. Şu anda öyle bir sistem yok ki zaten hepsi kaldırılmış gitmiş. Şu anda gönüllere bakıyor. Kalp kime meyletmiş gidiyor ondan.
Ha yok, o yeni moda Ahmet Bey, hayır. Şu anda ciddi tarikat hilafeti hala veriyor. Ali Haydar Efendi kimseye hilafet vermedi mi?
Vermedi. Bizi zaten yazımaz ilgilendirmiyor çünkü bir iddia yok.
Özellikle yok, ilgilenmemesi lazım. Yok yok yok.
Ahmet Bey bir şey soracağım. Geçen seferki cübbeniz farklıydı. Buraya kadar kapalıydı.
Evet.
Bugünkü daha ceket gibi.
Ama düğmeler İngiliz.
Ben hiç anlamıyorum onlardan. Yani yok yok zannetmiyorum İngiliz.
Ben anlıyorum. Düğmeler İngiliz. Bakın bakayım.
Hiç zannetmiyorum. Onları dikenler dikiyorlar, buluyorlar bir şeyler. Ben bilmiyorum hiç. Yani bir şey getirirler, hediye eder.
Guard. Royal Guards.
Şimdi bunu
Kraliyet Muhafızı.
Kraliyet muhafızları.
Royal Guards marka düğme efendim.
ben hiç anlamıyorum işte. Yani o işi bilmiyorum ama bana hediye gelirse hediyeyi sünnettir alıyorum, takıyorum yani işte. Hediyeleşirse için adem.
Royal Arms Guards. Kraliyet armalı düğmeler. Güle güle giyin.
Yok yani güle güle işte.